Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Horizon Zero Dawn oynuyorum. Evet, Horizon Zero Dawn'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, biraz ara vermiştik Horizon Zero Dawn'a. Bu arada biraz e, Cyberpunk'a ağırlık vermiştik. Cyberpunk'ı biraz e, yavaşlatacağım. Diğer e, devam videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Farklı oyunlar, farklı videolar gelmeye her zaman olduğu gibi devam edecek. Evet, e, Horizon Zero Dawn e, Aloy'la güzel aksiyonlu maceralı bir oyunumuz var. E, Aloy'u e, nasıl diyelim, oyunumuz şöyle e, makinelerle tarafından ele geçirilmiş bir dünyada tekrar e, makineleri e, ne diyeyim yok edip tekrar insanlığın hizmetine sunmaya çalıştığımız bir oyun. Evet, oyunumuza girişimizi yaptık. Başlasın oyunumuz. Kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım nasıl görevleri var. İstediği görevleri yapalım. Evet, en son burada bırakmıştık. Bu kamp ateşlerinde save yapabiliyoruz. İster hızlı save, quick save, istersek e, manuel save yapabiliyoruz. Evet. Şimdi buradan ana görev bayağı uzaktaymış. En yakından yere ışınlanacağım. Hızlı seyahat, daha doğrusu ışınlanma demeyelim. Evet, fast travel. Fast travel içinde şu an elimde yokmuş. Hemen fast travel paketi yaptım. Fast travel paketi içinde bazı malzemeler istiyordu. Onları da daha önce toplamıştım. Onlar da vardı. Hemen hızlı bir şekilde fast travel yaptık. Güllük güneşlik yer bir yerden karlı bir bölgeye geldik. Evet. Ve üstünde akşam da oldu. Demek ki giderken de zaman mı geçmiş oluyor acaba? Neyse. <clears throat> Sonuçta istediğimiz yere daha gelemedik. Gerçi istediğimiz yere bayağı bir uzak. Şimdi şuradan kısa yoldan oyunumuz zaten open world, open world olmasının avantajıyla istediğimiz yerden tabii ki böyle bazı yerlerde düşüp enerji kaybetme ihtimalimiz var.
The sacred land. I need to find Olin and learn everything he knows. Who the killers were, how they saw me through his focus, who the woman is,
O yüzden daha dikkatli şekilde giderek
why they want me dead. Olin's trail leads to Meridian.
bin yedi yüz metre mi gördüm?
I catch him, he will talk.
bin iki yüz, bin yedi yüz metre, evet.
And he will pay for what he
Bayağı bir aman yavaş düşeceğiz. Hı, düştük de sakin düştük. bin yedi yüz metrelik bir mesafe aslında benim ee, binitim vardı. Ama bulamadım binitimi.
Easier when I was a kid.
Kaybetmişim. Anlamadım. Neyse. Şimdi bir binit elde ederiz. Aşağıda bir yakalanabilen bazı binitler oluyor. Hayvanlar oluyor. Onlardan, robot hayvanlar daha doğrusu. Onlardan, evet, şu mavi ışık olanlar yakalanabilecek, ele geçirilebilecek robotlar. Botlarımız zaten bize enerji sağlıyor. Şuradan hemen yavaşça bir yaklaşayım. Sessizlerinden Y'ye bastık. Tamam, overdrive.
Almost there now.
Evet. Şimdi bu robot benim oldu artık. Üstüne binebilirim. Tamamdır, bindim de hatta. Şimdi yeh diyelim. Burada bir düşman robot beni gördü ya. Şimdi onlarla uğraşmayacağım. Ben hemen basıp yoluma gideyim. Hedefimiz bayağı uzak.
Yani yürüyerek bulunamayacak bir mesafedeyiz. Bulunamayacak bir mesafe. bin yedi yüz metre bayağı uzun sürüyor. Yani bu binitle bile uzun sürüyor ki daha bin yedi yüz metre demeye <laughs> adım diyor da. Yok, bu mekanlara ilk defa geliyorum. Bayağı farklı güzel mekanlarmış. Gündüz olsa belki daha güzel olurdu ama gece olduğu için gece devam edeceğiz haliyle. Yani evvel bayağı bir yaklaştım. Şurada bir yeşil ünlem var. Bu yeşil ünlemlerde yan görev oluyor. Bir de yan görev yapalım. Araya sıkıştıralım yan görevi de. Yan görevler bizim için de lazım. Çünkü level almamız gerekiyor ki bazı görevler
Stay home, huh?
Fun?
yüksek level istiyor.
Everyone has their reasons.
Evet, bu görev konuştuk.
Gotta go ahead and take.
Evet, bandit kamp. Bandit kamp yani kaçakların olduğu bir kamp. Orayı ele geçirip iyi insanlara teslim edeceğiz. Şimdi ama binite bindim ki bir an evvel varalım diye. Çok da uzak değil aslında ama olsun, daha çabuk varalım. Hah, geldik girişine. Burada. Dur, sakin. Hadi al. <laughs> Aman benim bizim binit de savaşıyor bu arada. Aynen ona tep tepiyi koyunca yamuttu. Şuradan gidenler de var. Oo, bana teptin. Bana niye tepiyorsun? Atım, sakin ol. Ben senin sahibinim. Heh. Devam edelim Bandit Kamp'a. Gece olmasının hem avantajı hem dezavantajı demeyelim de e, oyunu e, görmekte biraz zorlanıyorsun ister istemez ama bayağı ateşliymiş burası. Şunu bir temizleyeyim. <clears throat> Ölmedi bak. Dur, geliyorum. Bana gerek kalmadı. <laughs> Hem kendi kendilerini öldürdü hem benim arkadaş öldürdü onu.
Got a lion camp.
Burada bayağı bir kalabalık var. Bir vuruş güzel. Bu R T ile yapıyoruz. E, sert vuruş diyelim. Büyük vuruş. Bir de R B'ye bastığım zaman daha hızlı ama e, küçük vuruş yapıyor şu. Bak ya. Oo, sakin. Al. Ölmüyor. Evet. Küçük vuruşta da pek etkili olmuyoruz ama hallediverdim onu. Başka çıkanları da toplayalım tabii ki. Şurada birkaç kişi gözüküyor. Onları da deşeyim şöyle. Ha. Dur. Al. Sen de al. Tamamdır. Var mı başka kimse? Tabii ki çıkanları toplamakta fayda var. Bu materyaller bize her oyunda olduğu gibi bunları birleştirip kendimize bir şeyler de yapabiliyoruz. Crafting ya da satıcıları satabiliyoruz. Oo, alev attı ama iyi kurtuldum. Tek attım oradan ben de. Sen de al bunu. Bak ölmüyor bu. Biraz Hadi be. <laughs> Benim saldırı boşa gitti. Bizim e, yanımızdaki beraber geldiğimiz kişi bana yardım ediyor. Al. Oo, burada bayağı kalabalık. Dostum sıksana, ok atsana. Gerçi şu mu kaldı? Hayır. Yuh. Peşimden koşup duruyor, al. Gel gel dur, sen de sıra al. Şimdi gelelim. Oo. Oo, işte bu. Finish'im yaptık orada. Ve tamam. Güzel. Kampı temizledim. Şimdi kampı iyi insanlara teslim ettim. Orada satıcı var. Şu an satıcıyla uğraşmayacağım. Ee, ana göreve gidelim şimdi. Yani gündüz oldu, iyi oldu. Sabah ettik. Burası biraz daha çöl bölgesiymiş. Yeşillikten ziyade sapsarı buradaki otlar. Ünitemiz yani kaybolmamış bir kez çağırdım, geldi. Hemen gidelim hedefimize. City of the Sun. The City of the Sun. Hmm. Güneş ve şehir. Güneşin şehri mi acaba? Şehrin güneşi mi? Yoksa güneşli şehir mi? Evet, bu arada manzaralar giderek güzelleşiyor, yeşilleniyor. Demek ki o şehir bayağı güzel bir şehir. Sanırsam evet, modern bir şehre benziyor. Oo. Bayağı güçlü de şehir muhafızları var. Baksana, baltalar maltalar bayağı büyük baltalar var. Mekan da gerçekten de güzel. Yah yah. Oo, dık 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 dık. Geldim sayılır. Hmm, Monte lokasyona. Bu lokasyona at giremez diyor.
I'm sorry for the wait, but all goods entering the city are subject to search.
Tamam. Binip giremiyormuş bu lokasyona.
This is
Move along.
Yürüyelim.
outrageous.
There's no need to loiter around here.
We're loyal citizens.
How long do we have to wait? What am I supposed to do? Just sit here?
What's going on here?
Koş kızım koş.
Olin's in there, somewhere. And so's Erend, that other Outlander I talked to earlier.
Bir an evvel hedefimize ulaşalım da ne istiyorlarsa onları yerine getirelim.
Erend said he'd introduce me to his sister if I visited Meridian. Said she was captive in the
Aynen, buranın muhafızları bayağı güçlü. Wow, bu ülke sanmıyorum yani şeylerin saldırabileceğini, o robotların bayağı güçlüler çünkü.
Stop right there. In light of the recent attack, no...
Heh, ne oldu?
Recent attack?
Bekle, giremezsin içeriye dedi.
What are you talking about?
Niye giremiyorum dostum?
The murder of Captain...
Ben düşman değilim ki.
Ersa.
So you're alive.
Hmm.
This uh, we should celebrate.
Hmm.
We need to talk alone, and you...
Tamam, bunu ben tanıyorum. Daha öncesinde ilk bölümde, ilk haritada karşılaşmıştık.
I, uh...
Şimdi sorular sorup muhabbet edelim. Muhabbet hızlı bir şekilde geçelim. Follow Erend miymiş ismi? Erend. Erend'i takip edelim.
So many people here all talking at once. How does anyone think?
Hey, come back.
Bu arada şöyle bir manzarayı göstereyim istedim.
Olin's place is this way.
Şehir bayağı muhteşem. Üst tarafta yaşam var, alt tarafta tarlalar gibi böyle bağ bahçeler var. Çok güzel yapmışlar. Erend, hadi gidelim Erend.
Ee,
Well,
takip ediyoruz bakalım. Follow. Görevimiz buydu. Nereye gidiyoruz beraber? Bir eve geldik sanırsam, aynen.
Okay, how are we gonna get...
Kapı kapalı mutlaka. Geçmeyelim, şöyle izleyelim sinematiğini.
Oh, that was...
Wow, tepikten açtı, güzel.
that other than the door.
Kapıya bir tepik. Şimdi burada araştırma yapmam lazım.
All of this for one man.
Aynen. Hmm, aynen buldum. Güzel, çabuk buldum.
Pays to have connections in the Sun King's court.
Ne varmış orada bir bakayım. Yerde izler var.
Let's see what's underneath.
Hey, how did that get here?
Hmm, tamam. Halıyı kaldırdık. Ha, evet, gizli geçit varmış.
Question is,
Yok artık. Şimdi bu gizli geçidi açmamız için kesin bir anahtar falan bulacağım.
Day, girl. You're wasting time.
Aynen. İnatif apartmanı, Olins'in apartmanını diyor. Araştır. Araştıralım bakalım. Alt katta bir şey yok. Tamam, biz şurada bir şey buldum. Aynen. Duvarda bir şey var.
it looks like I
Evet, çözdüm.
No here.
Arayayım hemen. Bakayım neymiş.
Could be just what I need.
Family portrait. Aile portresiymiş. Şurada bir şey daha var. Onu da çözdüm. Hmm. Burada çıkış var. Çık.
Looks big and heavy.
Hedef burada sanırsam, doğru yol üzerindeyim.
Could do a lot of damage if it fell down.
Aynen.
Let's give it a little push.
O ne? Metal külçeler mi diyelim? Özellikle konmuş buraya. <laughs> Ne işi varsa burada bu üst katta bu külçelerin, ya oyun işte. Bunu buraya koymuşlar. Hadi kızım itekle, bakır külçesi galiba. Oo! O neydi öyle?
I did say not to break any.
Neyse, sonuçta kapıyı açtık, hemen gideyim bakayım ne varmış orada. Koş kızım. Aloy'umuz bayağı e, özellikli bir karakterimiz var. Şimdi yine bir araştırma yapacağım burada. Şurada bir şey buldum. Onu alayım, neymiş bu? Hologram. Çocuklara, çocuklara mı suikast düzenliyorlar? Çocukları mı yakalamışlar? Yok artık. Hmm, üzücü bir olay yaşanmış. Şurada evet bir hedef var. Sol tarafta var. Önce şunu bir çözeyim. Şimdi de şunu. Tamam, şimdi. X-Mine, şunu açalım.
It looks like Olin kept a journal.
Olin?
Onu aldım.
I knew he could read contract.
Bir de şurada vardı. Bu harita.
A map.
Hmm. Haritayı da açayım şöyle.
The page showed places he visited.
Şimdi Eren'le konuş.
There's your proof.
Konuşalım Eren'le.
Read the last page.
Erent.
He writes about meeting me and wanted to kill me.
Eren. Eren'le konuştuk. Muhabbete geçelim Eren.
How did you learn about...
İşimize bakalım. New Mine yeni ana görev çıktı. Önce şunu bir tamamlayalım sonra. The City of the Sun'ı bir bitirelim.
Oyunumuzda görev de bayağı görev mevcut. Yan görevler de çok, ana görevler de çok. Yan görev e, ünlem işaretiyle yeşil gözüküyor. Ana görevler zaten sarı. Şimdi görevimiz yine biraz uzakta. Şuradan çıkıp yine bir binit bulup hızlıca ulaşalım. Şöyle yine mekanı göstereyim. Harika bir, gerçekten süper bir şehir yapmışlar. Yani ahşap işçiliğinden. Neyse, şehirden çıktım şimdi. yedi yüz küsür adım gösteriyor hedefimizi. Şurada bir e, kamp ateşi var. Orada bir her ihtimale karşı bir sev yapayım şöyle. Quick save yapalım. Tamam. Atım. Allah Allah. Atlam geldim, at kaybolmuş ya. Başka bir at elde etmem lazım. Uzun mesafeler için binitler daha iyi olur haliyle. Koşarak da gidebiliriz de koşarak daha uzun sürer. Şimdi şurada binit vardı. Şunu ele geçireyim. Sakince şöyle otların içerisinden sessiz ve derinden ilerleyelim şöyle. Evet, benim hayvanın aynısıymış. Yoksa benim hayvan buraya mı kaçtı? Ben bırakınca. <laughs> Şunu. Heh.
This'll be quick.
Tamam, aldık atımızı tekrar. De. Overdrive Toll.
That was better last week.
Cult Cliff o neymiş ya? Satıcı var diyordu. Trader Enchant. Yolumuza bakalım biz bir an evvel. Nasıl bir görev bizi bekliyor. Şöyle hızlıca giderken de tabii yolda bulduğumuz otları falan toplayalım ki enerji, bol bol enerjimiz olsun. Oraya savaş falan denk gelirse şuradan toplayayım otları. Tekrar bindim gidiyorum. Bu arada aha, ileride bir savaş var. Hmm. Wow, insana saldırıyor. Yardım edeyim hemen. Gel buraya.
No turning back.
Öyle şimdi bir oklayayım. Güzel. Bir vurdum. Oo. Dur. Aa, fena vurdu. Geldim oraya, dur. Aa, sakin ol. Aa. Dur şimdi bir daha. Hadi. Aa. Böyle paramparça ederim sen işte. Robotik deve kuşu. Heh, alacaklarımı alayım. Şurada da var. Biraz parçalar döküldü ondan. Bu parçalar bize dediğim gibi her türlü <clears throat> işimize yarıyor. Crafting yapıyoruz.
Hardy little plant. You'll help.
Ee, artı satabiliyoruz da satıcılarda. Evet, şimdi yolumuza bakalım. Yolumuz daha yakın. Bu kez iki yüz elli adım.
Hedefimize yavaş yavaş gelirken yol kenarında büyük bir yaratık var. Ona dalaşmayacağım. Atımdan inmeden hemen kaçayım hızlı bir şekilde.
They saw us.
O peşime düştü ama o gelene kadar ben kaçarım. Ana bu, burada insanlar vardı.
Can people get up there?
Onlar da mı düşman bana? Düşman bölgesi gibi bir yere mi geldim o zaman ben? Galiba ve sanırsam. Bu arada akşam güneşi de aşıyor. Hava kararmak üzere. Hava kararmadan şöyle bir bakayım neymiş de.
Uh, she went that way.
Bunlar peşimden geliyor. Onları bir temizleyeyim. Rahat rahat. Görevimize bakalım. Şunları bir gel. Şöyle şunu bir Aa, omuzdan vurdum be. Başından vuracaktım. Bak ya. Niye kaçıyorsun? Al o zaman. Al o zaman.
Farewell, fool!
Gel. Dur sen de geliyor. Sana da geliyor. Al şunu ve bunu. Oo, güzel. Finish'im yaptık yine.
Gonna need this.
Bu e, hareket R T R B. Önce R T'ye basıp e, ağır saldırı, sonra R B'ye basıp hafif saldırı. Kombinasyon gibi bir şey olmuş oluyor. Şimdi otları, çöpleri toplayayım. Tamam, şunları da aldık. Güzel. Burada bayağı bir işe yarar şeyler vardı. Şunlara bir sıkayım bakayım. Bunlar neyin nesi? Bir daha. Hadi be. Aha, mermi bitti. <laughs> Mermim bitti. Yok, onlarla uğraşmayacağım ben ya.
You cannot escape our grasp!
You can see them.
Onlar buraya çıkabiliyor mu? Yok, çıkamıyor. Mermi yapabiliyorum aslında, crafting falan da. Onlarla şimdi aynen görevimiz şurada. Bunlar gelemiyorlarsa ben ben şuradan gidip hemen aha. Sinematik girdiler ya, ne oluyor? Gizlice izleyelim şöyle. Hmm. Orada bir adam var.
What you intend?
Bir maskeli biri var.
To bring these ancient things.
O ne be? O nasıl bir maske? Altı gözlü fakat ikisi açık.
Power serves us. Machine demons from beneath the ground.
Şimdi
It's a nightmare. Nightmares, yes. The worst dreams our enemies come true.
konuşmaları hemen kısa keselim. Yuh, iki tane robot var. Bir tane değil. Bundan bir zamanlar savaşmıştım. Bu ikisiyle nasıl baş edeceğiz biz ya? Aha, ona mı saldırıyor? Ne oldu?
Bizim kızım arıyor Marcus.
Search the area. We may have intruders.
Hmm. Beni fark mı ettiler? Beni mi arıyorlar acaba? Allah Allah, bakayım. Evet, akşam olmasını bekledim ki daha rahat dalalım diye. Ve bir de e, şey yapayım. Etraftan ot çöp toplayayım. Evet, muhteşem ayşe manzarasında akşam olmasını bekledim. Tabi oraları geçtik ki akşam olunca aile daha gizlice gidelim. Bayağı kalabalık bir yer, mekana benziyordu orası. Şuradan önce bir otları falan toplayıp iyice bir enerji stoklayayım. Atım burada duruyor, gitmemiş. İyi, aferin.
Saving these for the trail.
Şöyle toplayayım bütün otları, çöpleri. Şurada bir de satıcı vardı diye hatırlıyorum. Şimdi bakayım haritamda. Ha, aynen. Haritada mini mapımızda. Üst tarafta mini map gibi bir... Ha, şimdi bundan şuradan aynen şu enerji yüzde seksen mi diyormuş? seksen artı seksen veriyormuş. otuz beş veriyormuş. Bunları alayım. Şunu da aldım. Ha. Şöyle satacaklarımı da satayım hızlı bir şekilde. Tamam, buraya şimdi bitti. Şimdi savaşa hazırım. Mücadeleye hazırız şimdi. Tamam. Bayağı üç altı tane enerji şeyimiz var. İksir, e, enerji iksirimiz var. Artı otlardan topladığımız enerji artırma özelliğimiz var. Tamam, bayağı bir enerjimiz var. Buradan herhalde çıkarız artık bu şekilde. Şimdi öncelikle gizli bir şekilde şöyle etrafta ne var ne yok bakayım. Şuradan bir devam edeyim, bakayım ne varmış ileride. Şöyle yukarıda birini gördüm sanırsam. Galiba yukarılarda nöbetçiler var. Önce yukarıları bir temizleyeyim. Aşağıya rahat şey yapalım. Sonra biz onları rahat bırakalım. Ha, burada silah strike yaptım.
The Nora girl lives?
Nasıl gördüler ya?
No, you had your chance.
Nasıl gördüyse. Halbuki ben silent strike, yani sessiz saldırı yaptım. Aşağıda ortalık karıştı sanırsam. Buradan. Aynen aşağıda orada, orada bir kişi var. Bana yardım ediyor. Acaba o konuşan, benimle konuşan adam mıydı? Allah Allah. Bunların yanında ne iş var peki o zaman? Kötü biri değil de iyi biri mi? Al ya. Bak ya. Ah.
Şimdi devam. Önümde biri daha var. Şu yukarıyı temizleyip aşağıya ondan sonra varacağım. Geliyorum, bekle, sakin ol sen. Ok atmaya devam et. Şimdi geliyorum. Ben o oku sana yedireceğim şimdi. Gel. Al. Al. Hadi be. <laughs> Aşağı düştük, yapma ya. Ya olur mu ya? Şuna şöyle ok atayım o zaman ha. Bunu hallettim şimdi. Gel. Oo, hop, oo, sakin. Yuh. Ya parçaları fırlatıyor bana. Al. Şunu da al, olmadı. Yemedi. Kaç. Üzerime geliyor. Kaç yavrum kaç. Şurada bir sürü şeyler var, adamlar var. Onları bir öldürüp temizleyelim. En son robotlardan şöyle baş başa kalıp daha rahat savaşalım. Önce bir şu böcükleri bir ezeyim. Ha, aferin, kendi adamına vurdu salak. Adam bana yardım ediyor. Böyle boş mu duruyor anlamadım ki. Tarafsız bölge misin? Al. Kaldı iki. İki adam kaldı. Hadi be, ok sıkma değmedi. Bir daha. Yok. Baba alev atıyor. Dur seni bir halledeyim de. Bak ya. Al ya. Heh. Şimdi gel bakalım. Ama lan bizim yanımızdaki adam bayıldı oraya. Şimdi oldu mu ya şimdi iki al. <laughs> Salak. Güzel tuzağa düştü kendini. Benden kaçarken tuzağa gitti. Tuzağa düştü. İyi oldu. Şimdi gel. Ha, şimdi tek tek gel bakalım. Şimdi benim için büyük bir şans oldu. Teke tük püf yapacağız şimdi. Al bakalım. Ya enerjisi de bayağı yüksek. Biraz da bayağı da nasıl hareketli bir yaratık. Hop. Hadi be. Al kızım. Enerjimiz çok sıkıntı yok. Biraz uzun sürebilir saldırı ama bunu öldüreceğiz. Tek tek kalmak bizim için büyük bir avantaj oldu. Ah, boşa salladım. Gel. Enerjiyi hiç risk etmeyeyim. Enerjiyi sürekli full tutayım şöyle. Al. Geliyorum dur. Şunu da al. Bunları da aldın mı? Tamam, güzel. Şunu da işte bu. Bayağı vurdum burada, hadi. Aç kızım, sakin yapma. Doldur enerji tekrar hemen. Heh. Hiç risk etmeyeceğim. Enerjiyi ki ölmeyelim.
Hadi be, sıkışma oradan çık. Hadi Aloy. Bayağı enerji yarıdan aşağı indirmişim enerjisini, iyi güzel. Burada hadi kızım. Birkaç tane daha vursaydık orada. Durmuyor ki. İyi iyi tamam, artık şeyler çıkmaya başladı böyle. Robotlar da böyle bozulmaya başlayınca böyle kısa devre oluyormuş gibi olur ya. Heh. İyice enerji boost yapalım. Bu. Ya nereye kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun? Nereye yani? Gelmek üzeresin zaten. Al güzel. Hadi mermi bitti. Al. Şunu da. Bak ya, ya bir şurada bir sakin enerji doldurayım da şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Al. İşte bu. Hallettik. Talk to Olin. Olin'le konuş. Neredesin? Olin. Olin. Olin ya. <laughs> Ya markası gibi Olin. Heh.
I promise.
I promise.
I'll tell you everything.
I know.
I know you will.
Buradan hemen seçenek seçip bayağı bir sorular var, onlara falan soruyorum hızlı bir şekilde.
The Eclipse were... I don't know. You...
Ee, şöyle
I am.
Death is what...
zeka soru cevabı verdim.
I
That's better make.
Then the rest of my life will be lived in your debt.
Şimdi my life.
Go.
Hayatımı bağışladım hadi. Bu iyiliğimi unutma. Evet. Complete the main quest. Evet, level altı bin X point aldık, iyi. Level alamadık. Level alsak iyi olurdu ama daha level için biraz daha istiyor. Tamam, sorun yok. Şimdi görevi halletmiş oldum, iyi oldu. Şimdi gideyim bir şöyle güzel bir ay ışığı manzarasında save yapayım. Bir save noktası vardı şu yakında bir yerde. Oradan sonra videomuzu yavaş yavaş sonlandırabiliriz. Hadi bakalım. Koş yavrum. Hemen şurada bir kamp vardı. Kamp ateşi var. Kamp ateşinden save yapıyoruz önümüzde. Orada işte kamp ateşini bulduk. Evet arkadaşlar. Şuradan save yaparken yavaş yavaş muhteşem bir ay ışığı manzarasında videomuzu sonlandırıyoruz. Ee, bir Horizon Zero Dawn'un daha sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Farklı oyunlar, farklı videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdilik şu an devam videosundayım. Yakında başka oyunlar alacağım e, şeye e, elime. Onlarla devam edeceğiz. Evet. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Beni izlemeye devam edin. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Her şey gönlünüzce olsun.